Arkadaşlar şimdi ben oyuncakla oyun oynayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Beren'le peluş oyuncaklarıyla size bir oyun öğreteceğiz. Elim nerede oyunu. Çok hızlı oynayacağız. Bakalım Beren karıştıracak mı bilmiyorum. Neler var burada? Şimşek McQueen, Tinky, Pıtırcık, e, Niloya, onun adı Elif, o da Kukuli. Aa, Pıtırcık köpekçiğimiz konuştu. Şimdi oyun başlayacak. Dikkatimiz dağılmasın Berencim. Hazır mısın? Beren, beni dinlemen lazım. Arada da senin vücudunla ilgili söyleyeceğim, tamam mı? Çok dikkatli dinle beni. Başlıyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Elim elimde. Elim saçımda. Saçımda dedi. <laughs> Aa, daha hemen karıştırdın.
Karıştırdım.
O zaman baştan. Hazır mıyız? Tekrar başa aldık. Ee, elim Nilo'ya. Elim saçımda. Saçım. <laughs> Tamam. Elim ayağımda.
Aa, onu deme.
Ne? Ah, tamam. Elim kolumda. Elim kukulide.
Yanlış oldu.
Aa, dun dun yandı Beren. <laughs> Bir daha. Elim şimşekte.
<laughs> Aa.
Elim burnumda. Elim pıtırcıkta. Elim Nilo'ya. Elim Tinky'de. Elim Elif'te. Elim tokamda. Elim elimde. Elim göbüşümde. Elim ağzımda. Elim kukulide. Elim Elif'te. Elim şimşekte. Ee, ben de elim alnımda. Elim kulağımda. Elim pıtırcıkta. Elim Tinky'de. Elim Nilo'ya. Elim Elif'te. Elim elimde. <laughs> Çok hızlı olduk Berencim. Devam hadi. Ee, elim parmağımda. Elim burnumda. Elim gözümde. Elim saçımda. Elim kukulide. Elim e, Nilo'ya. Elim pıtırcıkta. Elim kukulide. Elim elimde. Elim göbüşümde. Elim dişimde. Elim kulağımda. Elim şimşekte.
Aa.
Ee, <laughs> ben bu sefer ben yandım Berencim. Çünkü ben durdum. Hızlı hızlı söylüyordum. Durdum. Tamam, bir daha. Elim prenseste. Evet, Beren'in tişörtünde prenses var. Peki devam. Elim çorabımda.
Elim saçımda. Elim yanaklarımda. Elim Elif'te. Elif, ay <laughs> Elif dedim Beren. Ben karıştırdım.
Ne diyecekti?
Elim diyecektim, Elif dedim. Yanlış söyledim. Elim taytımda. Elim tişörtümde. Elim kolumda. Elim elimde. Elim parmağımda. Elim şimşekte. Elim kukulide. Elim Elif'te. Elim pıtırcıkta. Elim ayağımda. Elim e, el parmağımda. Baba parmakta.
Ne?
Elim tokamda. Elim dilimde. Elim kaşımda. Elim Tinky'de. Elim şimşekte. Elim pıtırcıkta. Elim kukulide. Evet. Elim saçımda. Neresi kaldı? Hmm, düşünüyorum. Başka ne yapabiliriz Berencim? Hepsini söyledik galiba. Aa, aa, buldum. Elim dudağımda. Elim dirseğimde. Dirseğin nerede biliyor musun? Orası diz. Bak şurası, gösteriyorum sana. Dirseklerin. Evet, biraz zorlaştırdım. Haklısın. Elim kirpiğimde. Elim tırnağımda. Elim çorabımda. Elim pıtırcıkta. Ve bitti. Ah, devam mı? Aa, niye ama çok hızlı söyledim ben zaten ve sen çok başarılı oldun. Bir tane bize pıtırcık şarkı söylesin, sonra kapatalım. Hangisini söyleyecek acaba?
Hay kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Ah, sen de söyleyebilirsin birlikte.
Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor.
Sen söylemek istemiyor musun? Şeyi söylesene.
Oltasını atıyor.
Neler oluyor hayatta?
Kırmızı balık gölde, sakın yemi yeme.
Onu söyler misin bize?
Kırmızı balık kaç kaç.
Berencim, söylemeyeceksin, anladım. Tamam. Bu oyunumuz da böyleydi arkadaşlar.
Bir tane daha.
Farklı oyunlarda tekrar görüşmek üzere.
Hay kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kırmızı balık kaç kaç.
Hoşça kalın.